Hmm. Yine ilk ben. Evet, yine ilk sen arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bak kardeşim sanki birileri bir şey yapıyor, ondan çok utanıyor. Vallahi ben de anlamıyorum Yılmaz ya. Bugünleri çok yapıyor bunu. Eskiden hiç böyle şeyler yapmıyordu ya. İlk beğeni benden, bereketli oldu. Teşekkür ederim Aysun. Teşekkür ederim. Ah. İnternet Ahmet abi. Hocam bu gelenleri uç. Atomlar yapıyor büyük ihtimalle ya. Rica ederim.
Ya şimdi sen nereden aldın mı? Şimdi abi gidin geçip bu başına eksik yapıyor.
Murat kardeşim sanki gelenlerden de öyle tahmin ediyorum.
on iki bir şey nerede? on iki İster çıkmayan da bir tane
Beğeni yapalım, abone olalım. Dayı. Bu gece bir aksilik var üstünde dayı. Yalnızlıktan mı oluyor dayı? Yılmaz abim yapamaz, gelenler genelde düşemez. İlk zamanlarda böyle değildi. Bu bir haftadır böyle, sonra. Ondan önce hiç yoktu o sorun. Usta seni çekemeyen çok. Behçet kardeşim buraya da der misin çift? Behçet daha bitmedi. Anlatacaklarım. Abi sen nereden gördün? Çift tıklayalım ekrana.
Şurada bir aşağı gidiyor, bir yukarı çıkıyor bu akşam ya. Uyku mu tutmuyor? Ne? Uyku mu tutmuyor?
Behçet, ben dört tane yayın tarafından yönüyorum. Anlat Murat kardeşim, dinliyorum. Bir tane bilgisayar artı iki telefon. Kesin sonu kötü bitiyor Murat'ım. Geldik dayı. Hür hoş geldin.
Bir zahmet buraya da çift tıklayın. Revat unutmayın. Hoş geldin Hür. Gül'e dedim ki Behçet'le ben sır dostuyuz dedim. Gül bana anlattı seni dedim. Hoş bulduk Aysun. Dayı ben zaten hep tek başımaydım. Yalnızlık deminden. Ne anlattı sana Murat dedi Gül. Tamam aramızda dedim. Tertibim sen çok haklısın Murat kardeşimi çekemeyenler çokmuş.
Ahmet abi elektrik parasını sana açacağım bak.
Ulan Murat'ım be.
Yaptıracağım ben sana orada canlı yayın.
Hür sen Serkan'a neden sordun? Ne alaka ki? Ya bizim Doğan'da Salih Hanım'ın orada hayret Behçet söyle de gelsin. Murat'ım gülüm bizi izliyordur çatıdan. Arkadaşlar eski yerime gidiyorum. Klasik yerime. Burada ortam sakinledi. Almanca söyle abi. İyi olur Ahmet, eski yerine geçiyor biraz da çabuk.
Dayı mekanın sahibi geri geldi diyor. İçeridekiler. Aynen. Ahmet kardeşim burası tek. Evet. Ah ulan ah. Ah ulan ah. Burası güzel. Senin ne işin var soğukta? Arkadaşlar az önce burası kalabalıktı. Harıltı gürültü çoktu. Çiçek, hoş geldin. Selam. Ah ulan ah. Dayım bugün de nasibimize ah çekmek varmış. Aynen öyle Behçet, aynen öyle. Mustafa Celen, hoş geldin. Saatler olsun kahramanım. Teşekkür ederim Mustafa'm. Teşekkür ederim. Dilek abi nasılsın? Teşekkür ederim, hoş geldin. Ah ulan ah, ah ulan ah. Murat'ım hikaye bitti mi? Bu kadar. Ama ben sana kaç defa söyleyeceğim. Muhtar adaylığına koy. Dilek. Aleykümselam, hoş geldin Dilek. Hoş bulduk Çiçek. Kız Çiçek ismin çok güzel Çiçek. Hoş bulduk Yılmaz, teşekkür ederim. Mert, teşekkür ederim. Doğan hoş geldin. Selamlar canlar, Ahmet abi selamlar. Bizden de selamlar Doğan. Bizden de selamlar. Dayımın ismi daha güzel. Jilet Ahmet dayım.
Behçet'im son olarak şunu dedim. Behçet bana açıldı anlattı dedim. Behçet candır dedim, bilgin olsun. Aleyküm selam Doğan kardeşim, hoş geldin, neredesin? Dün verdiniz mi kız abim? Dilek, biz dün kız almıyoruz. Şey kız vermiyoruz, kız alıyorduk. Kız istedik, kız vermedik. Ne yaptınız? Aleyküm selam. Doğan kardeşim bekliyoruz. Hiç uğramıyorsun, gelmiyorsun, hayırdır? Doğan hoş geldin. O ne dedi Murat, o ne dedi? Ahmet güzel kardeşim kısaca. Biz alıyoruz, vermiyoruz. İyi ne güzel işte. Hoş geldin Doğan kardeşim. Yok ya dedim, bakayım Ahmet abi yoktu. O kanal sarmadı beni, karma karışık. Kaksu selam. Hoş geldin Katsu. Aleyküm selam. Selam Beşe saygılar. Hoş geldin.
Levent kaç tane aldın?
Ahmet sen dedim. Kapattım.
Koyun kaç tane aldın? İyi.
Lisa az önce
Alan satan hayırlı olsun.
yayın dondu, o yüzden kapattım.
Hüseyin.
Bu arada sen benim ismimi yanlış hatırlıyorsun bak.
Hadi.
Lisa. Kumsal.
Sen gene yaptı, ben sana kaldırırım ya. Tamam tamam. Ahmet abi bir tane şamran varmış senin.
Nasılsın abi? Teşekkür ederim Katsu. Sen nasılsın? Efendim.
Ahmet abi.
İsmimi diyorum yanlış hatırlıyorsun.
Ahmet abi. Şamran varmış senin sana.
Bir tane erkek almam ama belki daha çıkar.
Nasılsın abi?
Tamam.
Ha.
Nerede?
Ben de.
Satacak mı?
Satar mıyım ya?
Evet.
Halil askere geldi mi? Arkası yumurta gibi kabalaşmışlar.
Sen bir yaptı.
İyiyiz, çok severiz.
Acele etme.
Tamam acele etmiyorum ben de.
Satma zaten.
Halil askere geldi mi?
Rulis selam.
Halil askerden geldi sıçarsın lan oraya.
Neyse gittim ben, görüşürüz.
E tabii çıkar ya.
Kaç ay sonra?
Güle güle çiçek.
Beş sekiz aylık var anca uyanmış.
Oo, sen o zaman askerden geldin mi?
Bence.
üç yüz elli kilo. Dayı yeme acıma.
Hmm, sıkıntı yok.
Bak, dayı yeme acıma.
Aynen.
Zarar etmeyin tekerlekten benim ye.
Olsun.
Hiç acımam yok. Evet ben hiç acıma.
Ben bayağı iyi verdim.
Nasıl ya?
yedi milyar. Hayır, hayır askerden geldim yedi milyar.
Teşekkür ederim.
Aynen abi.
Çiçek.
Hiç yapma.
Askerden gelsin yüz elli bin lira.
Onu ben
Çünkü Belçika'nın nasıl yetiştiğini biliyorum. Bende var.
şey, şeye tonlattım abi onu. Noktaya tonlattım.
Yani ben boş ver onu. Belçika'nın nasıl kuş olduğunu biliyorum. Yani ben yerime acımam. Hele bir de erkekse.
Erkek.
Yani yüz elli bile geç. Şimdi sen yedi sekiz ay gidiyorsun. üç ay oradan. on ay. üç ay buradan.
Ah ulan ah, ah ulan ah.
on üç ayda üç yüz elli kilo olur. İyi bak.
O aynen.
Usta bu saygısızlar tam beş on. <laughs> Anlat. Abi dışarıdan oraya mı geçtin? Evet. Deli şayka yok mu biraz tartışalım. Murat'ım neredesin? Çatıda mısın? Sesin gelmiyor. Gül hoş geldin. Oh ulan oh. Dilek. Oh ulan of değil. Ah ulan ah. Çatıdan Behçet'im. Selamlar Şahattin abi. Dayı Gül benim Gül. Behçet biliyorum biliyorum. Biliyorum Behçet'im, söylemene gerek yok. O benim daimi izleyicilerden. Dadaş hoş geldin.
Karşılığını göremezsin ondan baktım abi.
Sen göremezsin, onlar seni görür.
Öyle mi? Merhaba dayı.
Dayı değil, arkadaşlar diyeceğim o zaman.
Öyle mi?
Gel madem selam vereceksin, gel şuradan gir.
Yok tamam.
Söyle, söyle selam ver. İyi akşamlar arkadaşlar de. Heh.
İyi akşamlar arkadaşlar.
<laughs> Hadi tamam hadi.
Tamam yeter.
Hadi yeter. Ne ihtimali? Ahmet abi deli şerika yok mu? Dışarıda. Doğan. Taş. Şayka kim ya? Ben hatırlayamadım onu. Yılmaz abi. Sen televizyon tecrübeli dayımdır.
Dayı. Koç alacaksan üstünden al.
Dadaş kız hoş geldin.
Ben bir tane aldım, Allah razı olsun.
İyi akşamlar, hoş geldin dedi.
Karakoç'un babasını.
Mahal yazdım orada ikili de.
Eller vermiş vallahi devam.
İyi akşamlar abim. İyi akşamlar Kumsal, iyi akşamlar. İsmimi öğrenmemişsin.
Kim nerede? Kabak mı? Kabak mı?
Unutmuşsun ismimi. Dayı adam iki dakikada meşhur ettin.
Ya şey. Kabak kilosu gibi be. Yoksa benim çok oldu.
İyi geceler, iyi sohbet arkadaşlar. Yarasa, sen bizim yarasa mısın?
Bakalım ya.
Hoş geldin.
Ya saçta varsan başka ben alırım.
Gül geldi ya çatlak tehdit
Bir aldın lan
Anladım.
ediyordu.
Ya amına koyayım onun dönü çıkmadı benim kafamda orada takıldı.
Kimden bahsettiğini hatırlayamadım Doğan ya.
Ya Levent açtığını görüyorum.
Çıkmaz mı? Benim kuzular çıkmadı.
Dün geldi ya çatlak tehdit ediyordu.
Ne günde oldu?
Tabii.
Koça geliyor oyuna.
Ben atmışımdır o tehdit edeni ya.
Diyor, olamaz diyor.
Ne diyorlar ya?
Ne gülüyorum.
Valla.
Nereden ben diyor?
Dadaşkı selamlar abi. Allah affetsin Murat kardeşim.
Benim kozlar çok oldu bir şey oldu ya.
Yok iki tane yarasa var.
Mavi kozlar.
Ya tam beş on dakika kala saygı diye bir şey.
Eski saçta olsam ama ben
Sen de satalım ben.
<laughs>
Ya ben bunu
Aynen öyle. Aynen öyle. Selam Dadaşkı, hoş geldin. Erkek.
bir daha abi.
ben boynuzlar kalçıktım.
Ben erkek, o bayan. Tamam, öteki benim dediğim de erkek yarasa. Benim daimi izleyicilerden. Acaba isim değiştir diye sordum. Cümleten hoş buldum arkadaşlar. Alo. Öyle. Zaten boş insanlar neydi? Bu arada diğer abi demiştim abi üzülme ya. Yarasa deyince yarasalar kitabı okuyor. Aynen. Aysın büyük izledin mi?
Hayır.
Dedim ben.
Sen de çatım alıştın Murat.
Hiç aldın mı mazot? Sen.
Evet istedim, çok duygusal Alev ya. Dayıma dişi yarası lazım. Onu bilmiyorum abi, benim ismim Tanju.
Çarşamba alma, pazar al. Ne, nereden alacaksın?
Kaptan Sahne, Kaptan Sahne Sağlat.
Ha, biri alacaksan tamam, petrol ofisinden al.
Hayır. Vay be. İnter. Aynen. Duygusal bir hayat ve chat. Dolayı saygılar, hoş geldin. Yarasayı hep kız sandım. Kadınlar gününü bile kutladım. Hoş buldum Celal abi. Şimdi <clears throat> benim e, daimi izleyicilerden, yani ilk yayın açmaya başladığım zamanlardan beri e, Yarasa Celal olarak gelen birisi vardı. Sonra Bayrak, Bayraktar bir şeyler yaptı ismini falan. E, gene o mu diye sordum ama o değilmiş. Abi benim kaç tane kardeşim var? Senin kaç tane kardeşin var? Hatırlamıyorum valla. Selam cümleten, nasılsın? Dilek hoş geldin. Aysın iki tane var. Sen doğru kişiyi demiştin. Aysın her gördüğün yarasayı eşi sanma. Ben erkek, o bayan.
Dadaş kızı selam verdik almadın. Dadaş eskiden diyordum bu kız ne diye ama çatı güzelmiş, seni daha iyi anlıyorum Dadaş. Behçet kardeşim. Orada seni soruyor Gül Hanım. Doğan abi. Affola panel hızlı akıyor ondan. Sana dedim ama Tanju senin kadınlar gününü kutladım. Teşekkür ederim Dilek, sen nasılsın? İ harfiyle başlıyor. İki o zaman. Kumsal. Chat arasını ya. Yılmaz abi oradan çıkamıyor sen. O kadar affedin. Ben de iyiyim. Behçet ben çıkamama gerek yok. Onun yerdeyim. Abo acep. Kime göz diyorsun Murat? Kız sanmıştım seni ama. Ah ulan ah. Şaka dikkat edeyim. Ah ulan ah. Yes doğru bir.